Efendim hala Ateş e, kayınvalidenler gelmiş hiç söylemiyorsun ee, Evet geldiler Burada ne arıyorsun sen Ben şey e... Affedersiniz Ateş orada mısın Evet hala buradayım tamam ben eve geliyorum insanlara bir selam vereyim canım. Ben şey için ya Hı. yukarı çıkacaktım da kapı öyle birden açılınca refleks olarak ben de o tarafa bir yönelimde bulundum ama Hı. işim benim aceleydi zaten ben yukarı çık. Yasemin'i uyarmam lazım. Of. Hadi be kızım aç şu telefonu. Ateş. Bu ne? Bir şey düşürdün. <laughs> Sağ ol. Baba Heh. ha burada mısın ya? Baba sen iç yapsana neredeyse hiç, hiç kalmamış. Eda dur anne Heh. içi sen hazırla. Baba hamur yapsana. Tamam. Abla sarmalar bitmek üzere bir sarma attırı versene ya sen. Kıyma kalmadı git kıyma al da hazırlayayım. Ha. Bana baksana kaburcuk. Senin herkese emir yağdırmaktan başka görevin var mı? Ha? Abla unutma ki bu dükkanın işletmesini babam bana verdi. Hey. Birilerinin bir şeyleri organize etmesi gerekiyor burada Serdar. Sen koşup şuradan kıyma alsana koşup hadi. Durun Efendim? Ya Demir, e, Yasemin'i arıyorum da açmıyor. Bir telefonu verir misin? Niye, ne oldu ki? Burada yemekler, helal oldu. Ya, e, halam ziyarete geliyor da bir şey söyleyecektim. Oğlum, Güliz Hanım annemi ve babamı Hindustan karısı sanıyor ya. Tamam. Tamam, veriyorum. Hemen veriyorum. Hadi, hadi herkes işinin başına. Ben masalara bakıyorum, hadi. Allah Allah! Bu çocuk çalışkan mı, tembel mi? Vallahi ben çözemedim ya. Dübra mı? Bana mı? Ha, sana. Yasemin, halam annenle babanı görmeye oraya geliyor. Ne diyorsun? Olanı söylüyorum. Nasılsınız? İyiyiz yavrum, güzelmiş yemeklerimiz. Elinize sağlık. <laughs> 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 Aa! Yağmur mu yağıyor be? Burnuma düştü ha. Yok, ne yağmur? Yavru ya, yavru. Bizim şeke. şeker mi yizeriyelim? Biz ıslanırız, olmaz. Hadi kalkalım. Amcacığım, hastasın zaten. ıslanmayı yıver. Hasta sensin. İyiyim ben. Hüseyin, otur Allah aşkına ya. Lütfen sakin. Babacığım, Demir senin için söylüyor ya. O kim oluyor da benim işime karışıyor ya? Yok, ben kim zaten? Yani ben... Bundan sonrası o zaman sadece. Evet, işine baksın. Sen kızma, kızma. Sinirlenme sen. Senin Tabii, ilaç makinesi yani bizde. Anneciğim, hadi. İlaç mı? İlaç. Ya, yanıyor ama Allah. Gelin gelin. <laughs> Hah, yakalanmadan toparladılar. Ne yaparım? Kapıyorlar bir şey benden. Aa, gittiler mi? Ha, gittiler. İnsan bir teşekkür eder, elinize sağlık falan der. Löp löp yemişler dolmaları. Dedi ya, eline sağlık dedi, teşekkür etti falan. Hmm. Vallahi. Etmişlerdir. Hah. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba çocuklar. Ay, merhaba şenim. Ee ne zaman taşınıyorsunuz? Ya, yarın taşınıyorum. Ben bir sade Türk kahvesi alabilirim. O zaman ben de yapabilirim. <laughs> Nereye geçeyim ben? Evet, Senin Paşa Gardens. O kağıt neydi? Hangi kağıt? Biraz önce kağıt işte düşürdün ya. Ha şey bu mu? Ha. Bir şey değil ya bu. Bak Ateş. O günkü not gibi bir kanıt bırakmamamız lazım bizim arkamızda. Dikkat etmemiz lazım. Ayşen'cim birincisi o notu sen yazdın. Ben değil. İkincisi ben o notu ilk defa Perihan ablanın elinde gördüm. Ama teşekkür ederim. Tatlı bir nottu. Ne bileyim. Öyle bir nottur diye şey Ha yok yok değil bu şey. Kafeyle ilgili. Kafe mi? Hı hı. listesi falan filan işte öyle şeyler. Anladım. Ama sen yine rahat moda bağladın ne yapıyorsun? Ateşciğim benim dilim de tüy bitti ya biri girerse ya biri görürse falan demekten ya. Ayşen'cim herkes kafede. E Üzeyir amcayla Nedret teyze de pat diye içeri giremeyeceğine göre... ...bu tür düşüncelerle yıpratma kendini. Rahat ol biraz. Neden olmasın? Hı? Nerede bizim Ateş oğlumuz diye belki ararlar, girerler, dalarlar odaya yani neden olmasın Ateş? Ayrıca ben gördüm sizi orada. Pek bir samimiydiniz ha. E, sevdiler beni. Şeytan tüyü var bende biliyorsun. Hı, şeytan tüyü var sende. Kızlarıyla evcilik oyunu oynadığını bilseler ne olacaktı acaba? Vallahi mutlu bile olurlardı. Ayrıca şimdi sen söyle. Benden iyisini mi bulacaklar? Hı? Aa, Allah Allah. Laflara bak ya, dile bak. Ayşe, Hı. sen beni kıskanmış olabilir misin? Yo, yani o kadar büyük bir yalanın içindesiniz ki ben de kıskanacağım canım. <laughs> gözler, Ayşe, gözler kalbin aynasıdır, derler. E tamam canım, yani sen mutlusun. Yasemin mutlu, Yasemin'in ailesi mutlu. Oh. Ayşe. Ne Ayşen'e, ne? Ayakta kaldın, gel yanıma otur. Cık, i̇yiyim ben böyle. Aydın mısın? Yo değil, hayır değil. Bakalım filanlarız albüm ürünleri, bakalım Ayşen Hanım'ın nasıl fotoğrafları varmış. Bir dakika. Utanırım ama utanırım yapma şunu. Ya senin de şu hayatta utanmadığın sadece birkaç şey var. Onlar da benim için çok sıkıcı kusura bakma. Fotoğraf bakacağız ya bunda ne var? Ne kadar tatlı. Aynı sen. Ne haber? Ne yapıyorsunuz? İyiyim sağ olun. Alın bakayım bunu. İyi, beraber olur mu? Sağ ol abi. Sarma var mı? Var var, olmaz mı? Hadi bakayım. Hadi, koşun. Ha. Kaç paraydı şimdi? Yeter mi yeter? Sanal sipariş veriyoruz, gerçek para veriyoruz karşısında. Bunların yalanı her türlü bana zarar. şimdi kim kiminle neydi? Hangisinin hangisiyle nasıl bir münasebeti var? Yok, işin içinden çıkamıyorum. İptal oldum. Bu kadar sırrı nasıl bile saklamıyordur ya? Şuray! <laughs> ne yapıyorsun o sen <Mohsin>, korkuttun beni? <laughs> beni niye korkutuyorlar? Kimler? Hortlaklar. Şenaya tutma dediler. Tutma sen de neyi tutmuyorsun? Hey Tutma hey Tutma hey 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 ev bana ne tutma sen de. Perihan'dan Şeyla. Ha. Bak cesedinin buralarda dolaşmasını istemiyorsan bence tutma. Tut, tut, tutmadım zaten bütün ilanları kaldırdım. Ama rüyalarıma giriyorlar. <laughs> <laughs> 20 kez kendim mevlüdüme kaldırdım. Rüya şey işi yaş iş. Beni karıştırma. U, bu, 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 iş böyle olmaz. Yüzleşmeliyim. E, emirinizdeyim. Sizin siz, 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 siz... dememeliyim. -de Dede dememelisin. Dememeliyim. Dede dememeliyim. Kekeleyememeli ya. Ben nereye gideyim? Şuraya gideyim. Aa, ya biz öteki poşeti unuttuk orada ya. Ey ya Rabbim ya. Neyse bunları eve bırakalım da ondan sonra ben gidip alırım. So